Herkese merhaba arkadaşlar. Gratis alışverişimle sizlerleyim. Bu alışveriş iki part olacak ama bir video içinde iki part olacak. Bir gününü bugün çekeceğim. Bir gününü yarın çekeceğim. Çünkü bunu bekletmek istemiyorum. Hemen açıp yerleştirmek istiyorum. Diğer kargom gelmedi henüz. Bir tanesi geldi. Gratis'te %60 indirim vardı internet sitesinde ve benim ihtiyaçlarım vardı. Şansa bala denk geldim ve o indirimden bir alışveriş yaptım. Bu bir part ama bu da iki ayrı gelmiş. Biri böyle küçük, bir de böyle dev bir kolide. Arkadaşlar ilk olarak benim kanayan yaram olan bu kaş fırçaları sürekli şurası kopuyor. Ben de yine koptukça aldım. Bu Eclipse'in kaş fırçasını aldım. Nascita'nınkini almıştım. Onun da aynı şekilde burası gevşedi. Yine bunlara göre daha çok gitti ama yine bundan aldım. Çünkü kaş jeli uygularken gerçekten çok işe yarıyorlar. Sırf o kaş jelini bitirmek için 500 tane kaş fırçası aldım. Yine bir sürü masrafa denk geldi. Ya bu o değilmiş. Arkadaşlar benim Eclipse'in bende bir fırçası vardı. Böyle bombeli fondöten ve kontür için çok güzel bir fırçaydı. Yine bu seridendi. Ben onu aldığımı sandım. Onu kaybetmiştim ama o değilmiş. Düz kontür fırçasıymış bu. Böyleymiş arkadaşlar. Daha yatsı. O böyle bombeli ve bayağı büyüktü. Ama istiyorum bu gerçekten kontür için güzel olur. Onu da kontüre kullanıyordum. Fondöteni de kullanıyordum. Benim bittikçe aldığım bir gloss var. O da Lifter <laughs> Gloss'lardan. Bu topaz rengi 09. İndirimdeyken almak istedim. Çok sevdiğim bir renk. Gerçekten bu benim dördüncü alışım ya da üçüncü alışım olması gerekiyor. Bayılıyorum buna ve bitti. Project Pan'de gördünüz zaten. Hemen aldım. Bunu da Project Pan'de bitirmiştik aslında. Bu normal Note'un BB kremi SPF 15 içeriyor. Tüm ciltler için. Bunu da çok seviyorum. Bendeki N200 Soft Ivory rengi. Ivory rengi <laughs> arkadaşlar. Elimde zaten çoğu ten ürünüm bitmişti. Ve hani artık böyle denemek için değil de sadece fix kullandığım ve gerçekten sevdiğim ürünleri alıyorum. Bunu da dediğim gibi kullanıp çok beğenmiştim. O yüzden tekrar almak istedim. Yine aynı şekilde Emily'nin bu 211 numaralı dudak kalemini bitirmiştim. İki kere bitirdim. Bu üçüncü alışım bunu arkadaşlar. Şöyle nude bir rengi var. O yüzden açık renkli dudak ürünleriyle çok güzel oluyor. Bir de hazır indirim varken bu popüler olan mı bilmiyorum ama 226 numarasını alıp denemek istedim dudak kalemlerinden. Bunun da bir rengine bakalım hemen. Bu da koyu olan arkadaşlar. İkisi de yani bu aslında benim daha çok kullanacağım bir renk buna göre. Gayet güzeller. Eclipse'in kağıt törpü setini aldım arkadaşlar. Ben tırnaklarımı bir yaptırıyorum, bir yaptırmıyorum. Yaptırdığımda kalıcı oje yaptırıyorum ya da jel tırnak yaptırıyorum. Hiç protez yaptırmadım hayatımda. Şu an tırnaklarım kısa çünkü çıkarttırdım. Bir süre kendim yapmak istiyorum toparlansın diye çünkü gerçekten çok inceldiler.
O yüzden bu kağıt törpü setinden aldım. Törpüm bitmişti. Şuna bakın dışına. İçi törpü, dışı şey. Ay çok güzelmiş. Benim çok sevdiğim Flormar'ın 472 Karamel Latte bu ojesinden tekrar aldım. Bunu bitirmiştim biliyorsunuz ki. Bu oje benim ojem arkadaşlar. Kısa tırnak kullanıyorum kışları genelde. Yasak olduğundan ötürü ve sürekli bunları sürüyorum ya bu tarz renkleri. O yüzden tekrar bunu almak istedim. Gerçekten çok seviyorum. Bir de kırmızı ojem bitmişti. Böyle bir sakızlandı, gelmedi. Asiton falan döktüm. İğrenç bir şey oldu. O yüzden kırmızı oje almak istedim. Bunu da yine Flormar'dan tercih ettim. 48 Fairy Red isimli olan bu kırmızı rengini aldım. Bunu 5. alışım <laughs> falan yine. Like It'in bu transparan pudrası arkadaşlar. Bunun güllü olanı da çok güzel. Bu da çok güzel. Bunu da hemen bir açalım şöyle. Aslında almayacaktım. Hani elimde şu an iki tane pudra var arkadaşlar. Biri Huda, biri de Pastel'in bir toz pudrası. Ama bunu da çok seviyorum. Yani zaten Huda farklı. Bunun kokusu değişmiş. Huda farklı bir boyut. Gerçekten parasını sonuna kadar hak eden bir ürün olduğunu düşünüyorum. Elimdeki pasta için her şeyi söyleyemem. Bu da uygun fiyatlı, çok sevdiğim bir pudra. O yüzden bir kere daha bunu almak istedim. Yine bu kaş fırçalarına taktığım için Eclipse'in şu setini aldım. Bunu da bir ara alıp kullanmıştım. Bayağı da uzun gittiler. Tekrar aldım bunu. Bu dörtlü bir set böyle farklı fırçalarla. Nascita Pro markasının 257 açılı allık fırçasını aldım. Bu profesyonel setten. İhtiyacım yoktu buna. Arada böyle fırça şeyleri, şovları yapıyorum kendime. Nascita'dan alınca kendimi birazcık değerli hissediyorum. Ne kız? Kocaman. Ben hiç böyle allık fırçası sürmeye alışkın değilim. Nascita fırçalarını gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Senelerdir kullanıyorum. Yani tamam şu dış ambalajı belki birazcık deforme oluyor olabilir ama gerçekten fırçaları, kalitesi, bakın her hafta ben fırça yıkayan bir insanım. Buna rağmen benimle yaşamaya devam ediyorlar. Arkadaşlar Eclipse'in tütsü kayığını aldım. <laughs> Bu 20 liraydı. Ben de tütsüler var ama hep tütsüyü yaktığım zaman saçma sapan bir yerlere dökülüyor. Çünkü tütsüyü koyacak bir şeyim yok. O yüzden bunu almak istedim 20 lirayken. Yani tütsüyü şuraya koyuyorum. Buradan böyle akıyor işte. Bu da böyle bir alışveriş oldu. Ay arkadaşlar bunu çok merak ediyordum. Gerçekten çok merak ediyordum. Her gratis'e gittiğimde her standına bakıyordum Like It'in. Aynı şekilde bu Maybelline'in kaş jeli için de geçerli. Bunu online'da bulmuşken ve indirimdeyken almak istedim. Like It'in Brow Setter jeli 99 transparan rengi. Bunu hiç açmayacağım. Çünkü ziyan olmasını ve kurumasını istemiyorum. Bunu elimdeki Project Pan'deki kaş jelimiz bittikten sonra açacağım. Çünkü zaten elimde bir tek o var şu an gerçekten kaş ürünleri içinde. O da Project Pan'de. Ve bu var.
Bunu ondan sonra açalım. Ki büyük ihtimal bu ikisi bittikten sonra da pahalı bir marka kaş ürünü alacağım artık. Çünkü biliyorsunuz benim amacım biraz koleksiyonumu bitirip kaliteli ürünler, az ve öz ürünler almaya çalışmak. O yüzden bunu hemen kenara koyuyorum ve çok heyecanlıyım bunun için. Arkadaşlar bir sürü pet aldım. Yani yıllık pet alışverişi yaptım. Çünkü indirimdeydi. Ben hep indirimde alıyorum zaten. Kotex'in bu gecesinden almışım 3 tane. Yine Kotex'in ultra gecesini almışım. Yine 3 tane almışım. Bir de bu ekstra uzun gecesini almışım. Bir tane. Yine günlük pet almışım arkadaşlar. Kotex mi yok. Orchid'inkini almışım bu sefer. Bir paket şu şekilde. Bunu ben arkadaşımda gördüm. Kendisi dedi ki bu maskeyi yaptıktan sonra işte birkaç gün içinde ayaklarını soyuluyor ve çok güzel yenileniyor dediler. Bu BBT'nin nemlendirici ayak maskesi arkadaşlar. Çorap gibi giyiyorsunuz bunu. 1-2 saat bekliyorsunuz ve ayaklarınız hem nemleniyor hem de birkaç gün sonra yenileniyormuş derisi. Benim deodorant manyaklığım. Zaten bittikçe bittikçe aldım. Dove'un bu deodorantlarından 2 tane aldım yine. Sonuna kadar önerdiğim tek marka deodorant da Dove'dur arkadaşlar. Saçlarımı mor şampuan yapmaya çok alıştım. Bu sefer de bunu denemek istedim. Zaten ben BeBeauty'ninkini kullanmıştım. Geçenlerde biliyorsunuz. L'Oreal'inkini çok çok eskiden kullanmıştım ve ondan farklı bir travmalarım var. Gerçekten nefret ediyorum kendisinden. Bir de onu asla almam yani bir daha. Urban Care'in bu mor şampuanını aldım. Bu da gayet kaliteli bir marka zaten. Bence bundan memnun kalacağım gibi. Eğer kalırsam full bunu alırım. Benim bunu büyük ihtimal yine 3. 4. alışım. Bioblas'ın onarıcı, keratin ve kolajen içeren bu saç spreyi. Çok seviyorum kendisini. Yine bitti, yine aldım. Fix hep bittikçe alıyorum bunu. Bittikçe aldığım diğer bir ürün. Bunun yine bu paketlemesi değişmiş. Her seferinde değişiyor. Pantene'in argan özlü bu saç bakım yağı. Sürekli aldığım yağ budur. Bir de Nuxe'ün bir yağı var saç ve vücut için. Onu da çok seviyorum. Ama bu ara pek ona elim gitmiyor. Ve bu. Diş macunum bitmişti arkadaşlar. Sonra ben bunu aldım. Signal'in White System bu diş macunu. İndirimliydi zaten. Bu işte kaş bıyık için ağda kullanıyorum. Her zaman kuaföre aldırmıyorum. Kendim alıyorum. 2-3 ayda bir kuaföre aldırıyorum. Şekli bozulmasın diye o da. BeBeauty'nin bu ağda bantlarını aldım. Hiç BeBeauty'nin ağda bandını denememiştim. Hep ben Sesu ve VT kullanıyorum genelde. O yüzden bunu aldım. Bu sefer bunu denemek istedim arkadaşlar. Onlarda da indirim vardı. Bunda da vardı. Dedim bu sefer bunu deneyelim. Değişiklik olsun. Evet arkadaşlar, hiçbir eksik yok. Bu alışveriş bu kadardı. Yani bu parti bu kadardı. Hemen gitmeyin bir yere.
Yarın büyük ihtimal diğer kargom da gelecek. Onu da çekip bu videonun bu kısmına ekleyeceğim. Umarım bu aldıklarımı beğenmişsinizdir. Hemen yarına ışınlanıyoruz burada. Part 2 ile karşınızdayım. Hemen diğer kargo gelmişken hızlıca göstermek istiyorum. Zaten bunda kozmetik ürünü vesaire yok. Temizlik ürünleri var arkadaşlar. İndirimdeyken onlardan da almak istedim. Yani 25 liraydı bu. Benri'nin süngerleri. Temizlik yaparken işe yarıyor, evde dursun. Lavabo açıcı aldım. Yine Benri'nin 3 tane varmış içinde. Evin bütün lavabolarına kullanmayı düşünüyorum. Bu çok popüler bir ürün. Herkes alıyor bunu. Yumoş'un bu giysi spreyi arkadaşlar. Ütü etkisi veriyor. Hem ferahlık veriyor. Ben bunun kokusunu çok seviyorum. Biraz sıkalım şöyle bir. Saçıma da geldi. Yani yeni yıkanmış kıyafet kokuyor. O yüzden bayılıyorum buna. Bunu o yüzden aldım. Bu biraz böyle gelmiş. Ben'in gözlük ve ekran temizleme mendillerini aldım. Hem bunlar işte tablet, telefon, bilgisayar ve gözlük silmek için çok iyi oluyorlar. Lazım oluyor. Solo'nun bir tane ıslak mendilini almışım. Çok ucuzdu. Pamuk alışverişi yaptım. Aslında daha fazla pamuk alacaktım ama alamadım. Stok göstermiyordu. Bir şöyle 35'li almışım yuvarlaklardan. İki pakette ilk defa bunlardan aldım. Kare olanları. Bunlar da gerçekten bir arkadaşımla kullandım bir gün kalmaya gittiğimde. Çok güzeldi. Eğer beğenirsem artık full kare de alabilirim. Ve son iki ürün aslında bunlar da temizlik ürünü. Bu akmış mı biraz? Sanki akmış gibi. Klonet aldım arkadaşlar. Kloneti biliyorsunuzdur belki. Bu kireç için olanı. Bu da tuvalet için olanı arkadaşlar. Evet, bu aldıklarım da bu kadardı. Umarım videoyu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Bütün bu alışverişimin toplamı 3000 liraydı arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.